Kişiliğin kaybedilmesindeki ikinci nokta ise gayiplik. Gayiplikte ise iki tane durum var. Bir, ölümüne olası gözle bakılacak bir halde kaybolma. İki, uzun süreden beri kişiden haber alınamaması arkadaşlar. Burada ölümüne olası gözle bakın. Ölüm karinesinde ölümüne kesin gözle bakılma vardır. Yani elimizde kanıt, delil vardır. Ama gayiplikte ölüm tehlikesi var. Ölümüne olası gözle bakılacak bir durum var. Yani elimizde bir kanıt yok. Mesela diyelim ki arkadaşlar ben Afrika'ya safariye gittim. Safariye gittiğim zaman ailemle konuştum en son ve sonra bir daha benden haber alınamadı. Burada nedir? Bir ölüm tehlikesi olabilir. Safari'de bir sürü yılan var, aslan var, kaplan var, değişik tehlikeli hayvanlar var. Ve ben burada ölme ihtimalim var ama elimizde bir kanıt yok. O zaman arkadaşlar bu durumda bir yıl geçtikten sonra ilgililer gayiplik davasını açabilirler. Peki gayiplik davası nereye de açılacak? Ona birazdan bakacağız. İlgililer bir yıl sonra gayiplik davasını açarlar ve burada gayiplik davasıyla birlikte arkadaşlar hakim bir ilanda bulunur. Hakim gazetelere bir ilan çıkar ve bu ilanda der ki bu kişiyi gören duyan varsa o zaman bu kişiler gerekli mercilere bildirsinler. altı ay içerisinde hiç kimse bu kişiyi gördüğüne dair bir bilgi getirmezse o zaman hakim en erken kaybolmadan itibaren bir buçuk yıl sonra gayiplik kararını verebilir arkadaşlar. Uzun süre haber alınamaması halinde ise mesela diyelim ki adam bir sabah evden çıktı babanız ve bir daha ortada görünmedi. Burada arkadaşlar uzun sürede kendisinden haber alınamadı. Ama elimizde ne ölümüne kesin gözle bakılacak bir durum var ne de ölümüne olası gözle bakılacak bir durum var. Sadece uzun süreden beri haber alınamama hali var. O zaman arkadaşlar beş yıl sonra, yani son haber tarihinden itibaren bu haber telefonla görüşme olabilir, bir bilgisayar yoluyla görüşme olabilir ya da birinin haber getirmesi yoluyla olabilir. Son haber tarihinden itibaren beş yıl sonra ilgililer gayiplik davasını açabilecekler arkadaşlar. Gayiplik davası peki hangi mahkemeye açılır? Gayiplik davası sulh hukuk mahkemesine açılır. Burada özellikle çok doktrinde tartışmalı ve yanlış anlatılan bir konu olmasına rağmen dikkat. Birçok kaynakta asli hukuk der, yanlıştır. Gayiplik davasının açılacağı mahkeme sulh hukuk mahkemesidir arkadaşlar. Bu son derece önemli bir bilgi. Peki bakalım gayiplikte ölüm karinesinde olan sonuçlar nasıl oluyor? Yani evlilik ve miras durumu. Gayiplik ölüm karinesinde olduğu gibi evliliği kendiliğinden sona erdirmez arkadaşlar.
Evliliğin sona ermesi için gaibin eşi ya gayiplik davasıyla birlikte sulh hukuk mahkemesine açacağı davayla ya da ayrıyeten açacağı evliliğin feshi davasıyla gayipliğin sonucunda evliliğinin sona erdirilmesini talep etmelidir. Ölüm karinesinde evlilik kendiliğinden sona ererken gayiplikte evlilik kendiliğinden sona ermez arkadaşlar. Ve bir başka durum miras hadisesi. Ölüm karinesinde ne demiştik? Miras, mirasçılara hiçbir süre beklenmeksizin ve teminat olmadan geçer demiştik. Ama gayiplikte mirasçılar mahkemeye bir teminat göstermeleri karşılığında mirası devralacaklar. Ve bu teminat ölümüne olası gözle bakılacak halde kaybolma süresinde beş yıl, uzun süre haber alınamamasında on beş yıl olacak arkadaşlar. beş yıl ölümüne olası gözle bakılacak halde teminat, uzun süre haber alınamamasında on beş yıl teminat gösterilecek. Ve bu teminatın önemi ne? Teminat süresi devam ederken gayip geri gelirse o zaman mirasçılar aldıklarının tamamını iade etmek zorunda kalacaklar. Ama eğer ki bu teminat süreleri sona erdikten sonra gayip geri gelirse o zaman iyi niyetli mirasçılar sadece ellerinde kalanı vermekle yükümlü olacaklar arkadaşlar. Kritik nokta teminat açısından bu oluyor. Ve son olarak şunu söyleyelim. Gayip yüz yaşını doldurduğu takdirde teminat süreleri devam etse bile gayiplikte teminat süreleri ortadan kalkacaktır. Mesela bir gün sabah evden çıkan babanız doksan altı yaşındaydı ve ondan uzun süre haber alınamamadı. Burada on beş yıl olan teminat süresi babanız dört yıl sonra yüz yaşını dolduracağı için ne olacak arkadaşlar? dört yıl sonra teminat süresi ortadan kalkacak. Yani on beş yılın dolması beklenmeyecek. Gayiplikteki kritik noktalar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bugün kişiliğin kaybedilmesi ve kişiliğin kaybedilmesinin yollarından bahsettik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak dileğiyle.